Hoş geldiniz mister Hamilton.
Hoş bulduk General Vasili.
Buyurun oturun. Ziyaretinizi neye borçluyuz?
Malumunuz, vuku bulan son hadiselerden sonra müttefikler arası tahkik heyeti olarak Simirni'de tahkikat yapmamız elzem bulundu. Heyetin diğer azalarıyla birlikte sizin çalışmalarınızı raporlayacağız kumandan.
Bu hususta elimizden gelen kolaylığı sağlayacağımızdan şüpheniz olmasın. Türklerle ne kadar uyum içinde olduğumuza siz de şahit olacaksınız.
Maalesef bize gelen havadisler bunun tam aksi yönünde kumandan. Türkleri göçe zorladığınızdan ve değer verdikleri bir paşayı yargısız kurşuna dizdiğinizden malumatımız var.
Azınlığın çıkardığı bazı tatsız hadiseler yaşansa da Türk halkının çoğunluğu gelişimizden son derece memnun.
Umarım öyledir.
Müsaade ederseniz sizi evimde misafir etmek isterim.
Davetiniz için teşekkür ederim. Lakin yalnız değilim. Baldızımla beraber geldim. Ve kendisinin de sağlık durumu pek iyi değil. Sizi rahatsız etmeyelim.
O halde otelde rahat edemezsiniz. Ricamı kırmayın lütfen. Sizi ağırlamaktan şeref duyarız.
Peki, teşekkür ederim.
İstanbul hükümeti Erzurum'daki Mustafa Kemal Paşa'nın tevkifini emretmiş.
İsabet olmuş. Ne idüğü belirsiz toplaşmalarla vatanı kurtaracaklarını sanırlar. Hükümet, Zat-ı Şahane'nin hükümetidir. Bu vatanı ancak Padişah Efendimizin dirayeti kurtarır.
Senin zat-ı şahan askerleri karargâhtan burunlarını çıkaramıyor efendi. Yunan kahvede bizi hırpalarken neredelerdi?
İbrahim emmi doğru söyler. Padişah kendi elleriyle teslim etti silahlarımızı ecnebilere. Artık bu memleket için umut yoktur ağalar.
Var. Hala umut var. İster payitahtı, ister Mustafa Kemal'i savunun. Gayemiz bir değil mi bizim? Siz umudunuzu kaybederseniz zafere neyle gideceğiz? Hiçbir şeyin bittiği yok. Bilakis daha yeni başlıyoruz. Kimseden medet ummamıza da gerek yok. Bu savaşı biz milletçe kazanacağız. Dayı.
Paşa teslim olmayacak. Artık hükümetin değil milletin iradesi konuşacak binbaşım.
İnşallah Yakup, inşallah. Lakin elimizi çabuk tutmalıyız. Yunan hükümeti Eşref Paşa'nın yaşadığını anlamadan biz bu adamların asıl hüviyetini ve maksatlarını öğrenmeliyiz.
Binbaşım. General Monsieur Philippe Fabien. Çanakkale Savaşı esnasında birçok Hintli Müslümanı Almanlara karşı Osmanlı'nın yanında savaşacağını söyleyerek kandırmış. İkna kabiliyeti oldukça kuvvetli. Çok acımasız ve tecrübeli bir asker. Richard Johnson. İstanbul'da İslamiyet ve Türkçe eğitim almış. Muhtemelen İslam dünyasındaki ayrılıkları tespit edip onları körüklemek niyetiyle burada. Hamilton. Britanya Kızılhaç Derneği temsilcisi. Kendisini yetiştiren, aynı zamanda general olan babası Richard Hamilton'ı Çanakkale'de kaybetmiş. Mustafa Kemal Paşa'nın Conk Bayırı'nda düşmanı bozguna uğrattığı sırada.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. O Allahsız İngilizlerin kurşununu çıkaramadılar. Her geçen gün eritir ciğerimi.
Çanakkale'de mi yaralandınız?
Öyle.
Ama gene de kendinizle gurur duyuyor olmalısınız. Malum Çanakkale'de bütün dünyaya bir mucizeyi ispat ettiniz.
Mustafa Kemal Paşa sağ olsun. Topunun canını okudu. Yine okuyacak. Gönlüm rahat o yüzden.
Mustafa Kemal.
Tanır mısınız onu?
Tanışacağız. Rahatsız olma. Nasıl? Daha iyi misin?
Azize hemşire çok alakadar oldu.
Hı.
Pek sevdim kendisini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.